Merhaba arkadaşlar. Biz bugün dışarıya çıktık. Kızlar ne yapacağız bugün? Paten mi süreceksiniz? Hazır mısınız? Hulusi bisiklet sürecek. Fatma paten, Zeynep paten. Başlayın. Hadi bu çevrede hep sürün, ben sizi çekeceğim. Hadi. Arkadaşlar Fatma mı güzel paten sürüyor, Zeynep mi? Dönün gelin, çok uzağa gitmeyin. Hadi dönün kızlar. Arkadaşlar çok... Ay! Zeynep düştü arkadaşlar. Fatma, Zeynep'e yardım eder misin? Ay arkadaşlar Zeynep çok kötü düştü. Zeynep bir şey oldu mu anneciğim? Ay Fatma, Zeynep'e yardım edelim.
Ben de düşmüştüm.
Anneciğim, Hulusi. Zeynep çok kötü düştü, gördün mü? Bakın çok uzaklaşıyorsunuz. Benden uzaklaşmayın. Bak şu alanda sürün hadi. Ay bu kızlar beni hiç dinlemiyor arkadaşlar. Ben yetişemiyorum arkalarında. Zeynep dön anneciğim. Zeynep çok uzağa gidiyorsunuz. Yakalayamıyorum sizi anneciğim.
Yakala.
Hep Zeynep önde gidiyor, sonra düşüyor arkadaşlar.
Anne bak şimdi ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Böyle gidiyor ya.
Evet. Aa nasıl sürüyor Fatma, sen de yapabilir misin? Aa Zeynep bugün hep düştü arkadaşlar. Hep. Fatma yardım et Zeynep'e.
Düştüm.
Gel anneciğim. Hadi.
Ben de düştüm.
Ay Zeynep kalk hadi. Aa Hulusi, Zeynep'e yardım etmeliyiz.
Kalkamıyorum.
Nasıl kalkacak? Aa kalkamıyor Fatma. Dur benim tut anneciğim.
Ben de
Hulusi sen bisiklette rahat mısın? Hadi karşıya geçin. 1 2 3 diyeceğim, kim kimi geçecek bakalım. Hadi. Şimdi geçin yan yana durun bakalım. Şimdi yan yana durun çocuklar. Bana bakın. Hazır mısınız? Durun. Aman direğe mireye çarpma Zeynep de şu taraftan geleceksin, tamam mı? 1, 2, 3 başla. Kim kimi yenecek bakalım arkadaşlar. Evet Fatma önde gidiyor. Evet arkadaşlar Zeynep geçti. Hulusi geçti. Birinci Hulusi, ikinci Zeynep, üçüncü Fatma. Gelin gelin bana doğru gelin. Arkadaşlar Fatma çok güzel sürüyorsun. Bravo sana. Ay Zeynep yine düştü. Ay Zeynep ne oldu anneciğim? <gasps> Çok mu kötüsün? Hadi sen de mi düştün? Ay Fatma Zeynep'e yardım et.
Abla kesin olur.
Hadi.
Anne dizimin üstüne basın.
Ay dizi çok kötü oldu arkadaşlar. Ya otur otur Zeynep, otur bir. Otur anneciğim. Ay Fatma dizine baksana, arkadaşının dizi falan kanıyor mu?
Benim de dizim.
Fatma eğil de arkadaş dizine bak bakayım, dizinde bir şeylik var mı?
Benim de ağrıyor. Anne çıkmıyor patensi.
Ay Zeynep ayağın falan acıdı mı anneciğim?
Çok acıdı.
Doktor çağıralım o zaman.
Ay bunun üstüne düşüyorum ben bunun ya.
Hulusi çabuk git doktor çağır gel, tamam mı? Belki bacağı kanıyordur. Hadi ablacığım. Hulusi gelene kadar otur otur, kıpırdama Zeynep.
Ama.
Hiç kıpırdamayın kızlar. Zeynep ne yapıyorsun? Hulusi gel gel, iyi oldu bunlar, gel. Gelin hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın Zeynep. Bay bay arkadaşlar. Fatma sen de bay bay yap. Zeynep gel sen de yap.
Anne, yüzüm kafam.
Bay bay yap. Fatma.